Selam arkadaşlar, İstanbul'da Bostancı'da rüzgarlı bir sabah. Bugün size hayalet silahlar hakkında konuşmak istiyorum. Hayalet silahlar son dönemde konuşulmaya başlanan, tartışılmaya başlanan bir konu haline aldı tekrardan. O da şu, sebebi de bu Amerika'da biliyorsunuz geçenlerde bayağı yüksek profilli bir cinayet oldu. Luigi Mangione adında bir genç ki gayet gelecek vadeden bir genç. Bu çocuk böyle Amerika'nın en iyi okullarından bir tanesinden mezun vesaire. Hani yakışıklı, hayat önünde bir hani güzel hayat olduğu beklenen, hani zengin bir aileden gelen falan böyle bir çocuk. Gitmiş United Healthcare'ın, ki o da Amerika'nın en büyük sağlık sigortası kuruluşlarından bir tanesi, CEO'sunu New York'ta bir etkinlik öncesinde sabahın köründe bulup onu silahıyla vurmuş. Ondan sonra da çok profesyonel bir şekilde olay yerinden kaybolmuş. Yani uzun süre hani onun bulunup bulunamayacağı o katilin bilinmiyordu. Çünkü hani hiç kimliğini belirlemeyecek şekilde çalışmış. İşte gitmiş atıyorum otellere check-in yaparken hep nakit para kullanmış. Hiç böyle takip edilmeyecek şekilde her şeyi düzenlemiş, planlamış vesaire. Ve aynı zamanda tabii bunların en önemlisi kullandığı silah da bir hayalet silahmış. İşte hayalet silah konusu o yüzden tekrar gündeme geldi. Hayalet silah nedir arkadaşlar? Ki bu hani kendi egemenlik noktasında da önemli bir aslında teknoloji. Ama tabii biraz tercih ettiğimiz türden bir alan değil sonuçta silah. Ama üç boyutlu yazıcılarla kendi kendinize tamamen evde silah üretmenizi sağlayan bir teknoloji. Bunu ilk Amerika'da 2010'ların ortasında bir çocuk aslında gene bir eleman geliştirmiş. Defense Distributed yanlış hatırlamıyorsam adında bir şirket kuruyor. Yani dağıtık savunma adı altında bir şirket kuruyor. Ve gidiyor burada işte bir üç boyutlu silahın tasarımını internete koyuyor. Ardından bu tabii hemen Amerika'nın FBI'nin vesaire dikkatini çekiyor ve hemen bunu toplamasını istiyorlar. Sonra bir dava süreci başlıyor. Ve sonunda bugün geldiğimiz noktada Amerika'da aslında bu şu anda hukuki, kanuni. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da Second Amendment diye bir şey var. Yani bu öyle bir kanun ki anayasada ki bir kanun bu. Ona göre herkesin aslında silah taşıma ve silahlanma hakkı var. Bu hani insani bir hak, vatandaşlık hakkı gibi düşünün. O yüzden üç boyutlu silahlar da burada bundan faydalanmış vaziyette şu anda. Bu kanuni durumdan. Ama tabii hoşlanılmayan noktası şu, üç boyutlu silahların normalde silahlarda kimin attığına dair daha Yanlış bilmiyorsam tabii, ben de hani eksper uzman olduğum bir konu değil silahlar ama hani bir bilgi var. Ama burada 3 boyutlu silahlarda bununla ilgili bir bilgi tutulamıyor. Yani hani silahın kimliği ile ilgili bir bilgi bulunması zor ve herkes yapabilir. Zaten şirketin adı da dağıtık savunma. Yani hani dağıtık, herkesin hani yapabilmesi anlamına gelen bir konu. Neyse arkadaşlar, bu yüzden Amerika'da çok sevilen, istenen bir teknoloji değil bu ama gittikçe de yaygınlaşıyor. İşte çocuk da bunu kullanmış. O Luigi dediğimiz eleman. Şu anda tabii yakalandı falan. Hani Amerika'da sonuçta teknoloji çok gelişmiş, adamlar bir şekilde buldular elemanı. İstediği kadar saklanırsa saklansın. Bir gün McDonald's'ta yakaladılar, sıkıştırdılar vesaire, bilmiyorum. Neyse, sonuçta bu çocuk şu anda şeyde ve ama işte 3 boyutlu printerlarla, pardon, evet 3 boyutlu printerlarla, yazıcılarla yapılan silahlarda, yani hayalet silahlarda iyice şu anda revaçta. Burada o dediğim şeyin adı Liberator. Halihazırda bulunuyor. Türkiye'deki hukuki durumunu bilmiyorum. Kanuni durumunu, izinli mi değil mi? Onu bilmiyorum ama sanmıyorum açıkçası. Bizde çünkü normalde her silah zaten biliyorsunuz. Hani Amerika'daki o Second Amendment gibi bir kanun olmadığı için her silah mutlaka lisansa tabi. O yüzden bunun da çok legal olduğunu düşünmüyorum. Ama sonuçta hani o dosyalara muhtemelen Türkiye'den de erişiliyordur. Ve 3 boyutlu printerlarla bu Liberator adındaki şey muhtemelen yazılabilir. Ardından tabii kullanılması gereken şeyler daha gelişmiş şeyler. Mermilerin gerçek olması gerektiğini düşünüyorum, tahmin ediyorum, bilmiyorum. Vesaire vesaire. Gelelim 3 boyutlu yazıcılara. Biliyorsunuz o benim ilgimi çeken bir konu. 3 boyutlu yazıcılar. Çünkü her anlamda size özgürlük sağlayan bir teknoloji. Ben geçenlerde bir kendime Creality'nin 3D Max ürününü aldım. Size de öneririm. Çünkü şöyle, pardon, Creality K1 Max. Creality K1 Max adında bir ürün. Öneririm çünkü hem çok geniş bir alan sağlıyor. 30 santim, 30 santim, 30 santim. Yani bayağı geniş bir alan sağlıyor. Hem de kapalı, hazır geliyor. Yani kendiniz yapmanız gereken bir şey var ama internette, YouTube'da arattığınız zaman bir sürü örnekleri var. Türkçe bile var. Artı bunun böyle yapay zeka ile hata tanıma özelliği gibi şeyler var. Kurulumu falan kolaydı yani. Hani öyle söyleyeyim. Daha ucuz opsiyonlar var. Bu Türkiye'de 1000 dolara falan geliyor. Hani Amerika'da 800 dolarlık bir printer aslında. Türkiye'de tabii biraz daha pahalı ama hani gerçekten bence değiyor çünkü Ender vesaire diye gene Creality'nin ürünleri var başarılı. Daha ufaklar, daha az gelişmişler. Ama onları kendiniz toplamanız gerekiyor falan. Hani yaparım diyorsanız yapın ama bence ilk bir de çok daha yavaşlar bu K1 Max'e göre.
Yani o yüzden bence özellikle ilk printer'ı birazcık mümkünse tabii keseyi açmakta fayda var. Çünkü yoksa hani direkt sıkılırsınız. Yani zaten hani yapamıyorum deyip vazgeçebilirsiniz. O yüzden hani almışken iyisini almakta bence özellikle en başta fayda var o teknolojiyi öğrenirken. Çünkü bayağı komplike bir şeymiş. Ben de size göstereyim. Şunu yaptım. Anahtar yaptım bir tane kendime. Hemen ilk iş. Şöyle göstereyim ilk ürünümü. Batman anahtarlığı. Tabii daha yapılabilecek çok güzel bir sürü şey var ama ben yani dediğim gibi yani hayalet silah bile yani yapılabildiği konuşuluyor. Dolayısıyla çok enteresan bir teknoloji. Herkese öneririm. Hayalet silahlar dediğim gibi o Luigi'nin sebebiyle tekrar konuşuluyor. Amerika'da bir tek New Jersey'de yasak diye biliyorum ben ama diğer eyaletlerde serbest. Değil mi? Türkiye'de tahmin ediyorum değildir. O yüzden <laughs> bunları aman bir tavsiye olarak alıp şey yapmayın, dikkatli olun. Ama enteresan, özellikle 3 boyutlu tarayıcıların enteresan bir teknoloji oldu ve dünyanın hani kendi egemenlik konusunda geldiği noktasında hayalet silahlar gerçekten enteresan bir konu. Böyle arkadaşlar, bugünlük yayınım böyle. Şöyle bir ada manzarasıyla size bay bay diyeyim ve kendinize iyi bakın.